Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün aşkından kör olan, aşkından bütün cihanın anasını siken karakteri oynayacağız. Bugün Viego'yu oynayacağız.
Değer mi hocam?
Aynen öyle. Değer mi hocam? Değiyormuş demek ki kanka. Bu kadar sevmeyin abi. Bir kardeşimiz istedi bu arada arkadaşlar. Abi Viego yazdı. Ben de onu kırmayıp Viego oynamak istedim. Oynamamı istediğiniz çarları söylerseniz onları da oynarım. Teşekkür ederim. Gold Plat Elo arasında bir Elo'dayız. Hemen bunu da açıklayayım da kanka. YouTuber tribi.
Plat zümrüt arası aslında da.
Elo beyler.
MMR keko böyle.
Adama bak ya. Bunu koyayım taşşaktan yür. Orospu çocuğu. La bin canda bırakılır mı amına koyayım? Bir yere attı, siktir olup gitti. Bu arada arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Abi millet bana gelip özelden ana bacı sövüyor. Discord'a gelin diyordum. Tamam güzel geldiniz. Abi niye küfrediyorsunuz bana ya? Amaç ne? Video çek orospu çocuğu falan.
Bu çıkmasın beyler.
Boku çıkmasın harbiden. Yani burası YouTube denen sanal bir alem. Gelip benim anamı avradıma küfür ederseniz ananızı avradınızı ben sikerim.
Ananızı avradınızı ben sikerim. Kim beni sevmiyorsa anasını avradını sikim lan.
Ay helal.
Ah be.
NT kardeşim NT. Bir daha gelirim ama çocuğa.
10 saniye. Ama tutarım diyorsan gel.
Oynayabiliriz, oynayabiliriz burayı.
E geldi. Dur yavaş oyna. Çok var mı?
Bu çocuğu kesersek paramparça ederiz burayı. Şunu al.
Abi bunu almam lazım. Hayır. Aldım ama tek alamadım.
Aa malın sıçraya bak amına. Vallahi malın uçu bu sıçrasını at da ya at.
Hadi biş. Mal. <laughs>
Vallahi mal oynayışa bak bebeğinin ya.
Aha.
Vallahi kuşlarım.
Kanka geldim dur.
Sıçra mı attı lan o?
Ben attım.
Sen at. İlk item Kraken katili de alabilirsiniz. Mahvolmuş da alabilirsiniz ama ben ilk item Kraken almayı daha çok seviyorum arkadaşlar. Hasarınız öyle daha fazla oluyor. Hatta böyle yapmıyorum. Sen ayakkabı alalım.
Kardeşim o mahvolmuş kralın kılıcı zaten senin değil mi? Sen onu niye almıyorsun?
Zaten bir tane var bende.
Ha.
Bu E'yi neden böyle attığımı da söyleyeyim arkadaşlar.
Ah.
Şimdi buraya atarsam ve etrafta adamlar varsa o adamlar benim red aldığımı bilecek. Anladınız mı? O yüzden göstermek istemiyorum kendimi. Şimdi buradan mid'e gidiyorsunuz arkadaşlar. Burası kesin kill.
Bir de gelme ya. Bak öldüm ben. Ah.
Tamam ben öldürdüm bebeği.
Ah hadi kes onu kardeş.
Çok iyi bir iş. Orayı sal ya. Orayı salsana sen. Sen elleme. Bekle. Elleme. Elleme. Elleme.
Arkadaşlar şu an Kayn'ın nerede olduğunu biliyorum mantıksal olarak. Bot side'da oynamak zorunda. Çünkü tek oynayabileceği side bot side. O yüzden buradan geliyorsunuz, alamete vuruyorsunuz, alıyorsunuz alameti. Arkadaşlar Twitch TV /KCD31. Geleceksin mi kral?
Aa. Al kardeşim al.
Adam Twitch TV
Twitch.
/KCD31 gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Hatta gel la buraya alalım.
Yayın. Akşamları yayında oluyoruz beyler genelde.
Aynen, yüksek ihtimalle.
Bekleriz hepinizi. Ey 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 ey.
Çalıda yer ediyor. Bir dakika.
Benim E'nin klası.
Buna!
Ah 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 ah.
O ananı bir sikerim senin.
Bu ne amına koyayım, harbi herkes gelmiş ya.
Baba herkes de gelmiş ya. Yasuo geliyor SS. Direkt geliyor hatta.
Sen de gelsene kardeşim.
Kanka ama amına koyayım geliyorum.
Of.
Helal.
VP ezikler. Helal olsun lan Hermi.
Helal olsun ulan.
Aynı benim gibi bir adamsın. Bunu sana ellerimle getireceğim.
Bunu sana ellerimle getireceğim. Senin için her türlü fedakarlığı yaparım ben.
Şimdi İrelia'yı burada kesebiliriz arkadaşlar. 0-3-2 adam. Hiçbir sikim itemi yok.
Yasuo kaç kardeş.
Ananın amına koyayım, ne güzel lan. Ama çok malsın be İre.
Yasuo SS Yasuo SS. Tamam burada. Hiç burada.
Burada dive atabiliriz arkadaşlar. Güzel bir dive olursa tabi. Çok güzel dive. Çok temiz dive.
Piç yok, piç yok. Piç yok, piç yok. Geliyor.
Şimdi burada mahvolmuş olalım arkadaşlar. Bir kılıcımızı bir çekek. Arkadaşlar 300 gold'u neden harcamadınız diye soranlar olabilir. Çok da yarrağımda.
Gidiyor abi.
Bak sikimde de demiyorum.
Mid gitti.
Çok da yarrağımda.
<laughs>
<laughs>
Kanka. Abi. Geliyorum lan oraya. Ultim var.
Üf, arkadaşlar bu bizi ne zannediyor bu ipneler ya? Hayırdır amına koyayım. Burada olabilir mi? Bana girebilirler bir anda W.
Ultileri yok.
Hadi ibiş. Uf. Güzel güzel.
Çok iyi.
Yine iyi. Yine iyi.
Merhabalar. O ananı bir sikerim senin.
Arkadaşlar adamlar alamet aldıysa gidiyorsun hemen. Hemen ama arkadaşlar. Hemen alıyorsun bunu.
Geliyoruz. On bana tutturuyordu ya. Abi. Hepsi E'de kanka.
Oy!
Tuttum hepsini ya. Lan var ya.
Hadi buraya gel. Çok güzel oynadık arkadaşlar. Orada görmüşsünüzdür zaten. Anlamışsınızdır play'i falan. Dedim biliyorum oraya atacak ulti. Tamam güzel. Tamam anladınız siz play'i beyler.
Hadi ibiş. Oy. <laughs> Güzel ulti.
Bir sağ sol, bir sağ sol. Bir sağ sol. Çok iyi.
Çok adamsın.
Yasuo isteyenler like atabilir. Yorumlarda abi Yasuo istiyoruz, oynar mısın? Senden de izlemek istiyoruz. Gerçekten seni güzel bir oyuncu olarak buluyoruz diyenler de yorumlara yazabilir <laughs> arkadaşlar.
Yani kısacası yalamak isteyen yazsın beyler.
Yapma kardeşim bak.
Ne salak salak sorular soruyorsun ya?
Benim takipçilerime şöyle deme. 200 kişiyiz. Abone olun 200 olalım, alın olun. Nice 200 binlere diyorum arkadaşlar.
Hadi lan.
Hadi lan, ne olur la. Ne olur oğlum.
Hadi.
Ne olur oğlum bir abone like'la. Bir asa yok mu abilerim ablalarım. Geldim kardeşim. Bu.
Gelin.
Irelia Plays'lere bakın arkadaşlar bizim. Bu çocuk Irelia. Bu çocuk Irelia beyler. Çaldım gidiyorum la. <laughs>
<laughs> Gideyim red'i de alayım hemen. Bir de öldür. Ah be.
Öldüreceğim de bebek kaçıyor biliyorsun. Beyler bir dakika. Hop. Güzel güzel. Önce bu çocuk.
Helal.
Oy!
Oo, yavaş yavaş yavaş.
Kanka geliyorum da inşallah yetişebilirim.
Abi misklik atmasam ikisini de kesecektim. Neyse güzel güzel. Gayet iyi gayet iyi.
Burada içinde dur.
İçinde dur geri zekalı.
Allah, IQ'ya bak. Pık. Gel ejderi de alalım kardeş.
Bu arada geçen oyunki Ornn, yani ilk LoL videosundaki Ornn videoyu izlemiş. Ornn bendim amına koyayım falan yazdı.
Döndüğümüz Ornn.
<laughs> Pardon kardeşim. Döndüğümüz Ornn. <laughs> YouTuber olur mu bizden kanka?
Bilmem.
Oluyor mu sence şu an?
İzleniyoruz yani kardeş.
Evet. Ne zaman 100.000 izleneceğiz?
Performans krem. Cinsel performans arttırıcı.
Biz bunu Hermi ile alırız ya. Ben Hermi'nin gücü biliyorum. Ulti multi atsın. Heh, aynen. Olası bir ibiş ultisine diyeceğim. Bu yüzden çarpı koyalım. Jax beni bekleseydin be kardeşim. Oha.
Oha. 3 tane sıkıştım abi.
Geliyorum o. Manyak orospu çocuğu geldim.
Kemal Paşa ya.
Ananı sikeyim, map'e bastım yanlışlıkla. Anasını mı? Gelmesem de öldürüyor. Senin ben ananın amın. Bitirmeye de biliriz. 4K para var üstümde.
Kanka imkansız Tuwei'de bitme.
Video çekiyoruz ya reis.
Tuwei'de nasıl bitmesin ama? Buraya gel oğlum. Senin ben amına koyayım, buraya gel.
Allah ben base attım. Özür dilerim arkadaşlar. Ananı sikeyim, bitirmişler.
Kanka şeyi bitirdi. Minyon bitirdi ya. Elimizde olsa keşke. Keşke elimizde olsa kral.
<laughs> Arkadaşlar çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Like atıp abone olmayı unutmayın.
See you.
Görüşürüz arkadaşlar.
Sakin ol.
Kendinize iyi bakın.
Hadi bay bay.
Bay bay.